Çıkmış mıdır ki? Bir kişi vardı çünkü oyunda.
Dur bak şimdi videoyu başlattım da. Öncekinde Ali sen girdin, bu sefer Tahsin sen gir abi.
Tamam.
Canlı açacak mısınız?
Ya Ali diyorlar.
He?
Efendim?
Canlı, canlı mı açtınız?
Yok yok normal e, şey video açtık. Sadece giriş yapacağız.
Tamam. E, Nasıl giriş yapacağım?
Kanka hoş geldiniz arkadaşlar da bir şey de ne bileyim klasik YouTube'a girişi yap.
Selam verin hacınıza, saçları ağarmış.
E, ekrana He.
Merhaba arkadaşlar. E, şimdi e, yakın arkadaşım ismi neydi lan?
Eomer de Eomer.
Heh, yakın arkadaşım ismim ismi e, lazım olmayan E Omar'la birlikte e, Warband komik anlar yapacağız. Hepinize şimdiden selamlar.
Tamam. Ali bugün gelebilirse. Ne bileyim tamam. Ali ne yaptı şimdi ben onu da anlamadım ki.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Neyse iki dakikaya gelir inşallah ya. Böyle dü- düşük sunuculu oyunlara girmesini sevdiğim tek yönü şu. E, sonradan doluyor oyunlar.
Doğrudur.
Bu kim bu arada? Abi ka- karı beni dövüyor.
Lan canlı açsana sen.
Abi internet çöker. Yapma gözünü seveyim. Ali açar şimdi gelince.
Sen açmayacağım.
Ben nereye açayım abi? Benim internet beş bin M S oluyor canlı açınca.
Sen evin interneti kaç? Nasıl?
Kanka Türk Telekom.
Ee,
Rezalet. Aylık
yani kaç megabit hız alıyorsun?
yetmiş mi öyle bir şey olması lazım.
yetmiş bir de rezalet diyorsun öyle mi?
Evet. Bak mesela şimdiden gitmeye başladı abi. Ses gidiyor arada senin.
Benim mi?
He. Hatta bakan bak.
Abi şaka gibi ya.
Şu anda e, kaç? üç yüz yirmi sekiz M S alıyorum. Vay amına. Harbi mi lan? Harbi üç yüz yirmi sekiz alıyor. Ali doğru tarafa geldim bu arada. Helal olsun iyi yani.
Harbi. Aga vallahi şaka gibi gittim ayakkabı denedim ha. Sırf onun için çarptı.
Hay ama. Neyse Ali Tahsin'e çok güzel bir giriş yaptırdık.
Abi var.
Bunu e, videoda izleyeceksin abi. Hoşuna gidecek yani.
Umarım öyle bakarım ya.
Ah.
Eski videoyu da izleyemiyorum.
Ananı benim at ölmüş. Ben daha yeni fark ediyorum. Bende kaç M S gözüküyor?
Ali.
Kanka M S
Ali canlaşsana lan.
Harbi Ali.
üç yüz yirmi sekiz benim de öyle bir şey.
Sunucu sıkıntılı.
Ali canlaşsana oğlum.
Harbi la Tahsin'e Tahsin'e canlı açıver.
Canlı mı? Abi benim zaten <laughs> ping çok.
Ben ne yapayım? beş bin M S alacağız.
Sen video çek.
Discord'da beş bin M S aldım lan ben. Bu internette.
Ha, ben de aldım. Maksimum beş bin zaten kanka. Öyle benim de öyle. Vay, şak. Teo'dan sanatçı var mı?
Yok. Abi açıver. Vallahi bak benimki senden fazla.
Tamam adam öyle yapalım. Nasıl A- aynı lan bu arada. M S aynı.
YouTube kanalı
Benimki birazdan çıkacak, görürsün.
Açtım.
Ali bu sunuculardaki en sevdiğim şey ne biliyor musun?
He.
M- millet sonradan doluyor.
Ne oluyor? Son adam doğuyor.
Ha, millet sonradan doluyor ya sunucuya bir anda. üç kişiden seksen kişiye çıkıyoruz.
Ha, öyle. Girdiğimizde kaç kişiydi bu sunucu?
üç. Bir sen bir ben bir de bu karı vardı işte.
Karı.
Karı mı?
Dayı biz savunuyoruz bu arada.
Oğlum savunan kişi olmayacak. Savunuyoruz evet.
Ben okçu milis aldım.
Okçu milis ben de mi alsaydım ki ya?
Ben balistaya geçtim hatta.
Lejyoner alayım ben.
Ha gördüm ibneyi. Tut şunun ucunu.
Kanka şey yapsana. YouTube kanalının linkini atsana buraya.
Ee, YouTube kanalına dur bir dakika, adam vurmaya çalışıyoruz. Kolsuz gamer. Buraya bir akasya durağı atarız yine.
Kolsuz gibi.
Var mı hesabında? Profiline bakalım. Profilinde varmış tamam.
Yok.
Aynen profilde var. Aynen aynen.
Bu isim de lan böyle Kral Ragnar'ın Fedaileri.
Evet.
Sanki görün
Bakmıyorum feda.
Ali bak bakayım Friendly Fire var mı?
Vardır aga, hiç yapmayalım.
<laughs>
Balista ben de kullanacağım şimdi çünkü. Nerede lan bunlar?
Lan Kral Ragnar adına kaç adam öldürdün?
Ali bak bakayım şey var mı? Ping var mı?
Bakayım. Vallahi benim senden fazla şu anda, ondan eminim. üç yüz elli benim. Senin üç yüz yirmi yedi. Oğlum
Alo.
Oo.
bunlar mancınık atıyor.
Adam mancınık atıyorsa ben mancınığa sıkıyorum.
Mancınık nerede lan?
Bilmiyorum.
Ha gördüm lan. Gördüm gördüm.
Geri geride geride bayağı kampların olduğu yerde.
Gördüm. Tam sıkıyorum şu anda.
Neyse ben okçuyu aldım abi. Çektim. Çektim emaneti, sikerim adaleti.
<laughs>
Racon.
Bana ne amına koyayım?
Racon.
Adam bu arada direkt beni o fokuslamış biliyor musun? Bana atıyor.
Yok ya, elli bir hasar verdim aga. Aha kaçıyor. Kullanmıyor şu an. Peki. Nerede la bu? Oğlum kardan da bir şey gözükmüyor ki. Aha ta şurada. O, ah be vurabilseydim vallahi var ya. Aha diğeri de mancınık kullanıyor değil mi? Nerede o?
Sıkmıyor lan bu. Bozuk bu amına koyayım.
Senin kafanı sikeyim.
Nereden sıkıyor?
Ali keşke dolu bir sunucuya girseydik.
Harbiden.
Beklediğim gibi olmadı. Ben okçuyum abi. Ben emaneti çekip gidiyorum.
Çekerim emaneti. Sikerim adaleti.
Sikerim adaleti.
Aha adam geliyor. Tak.
Oğlum benim gelmemi bekledi. Okçuyum lan ben, beni koruyor.
Aha bana mı sıkıyor lan? Balistayla mı sıkıyor? Ne yapıyor? Vurmaya çalışsana onu bir. Ben göremiyorum burada.
Oğlum bizim adam zaten aşağıda. Harbi balistayla sıkıyor.
Ben de geliyorum ya. Çekerim emaneti. Sikerim adaleti.
Ananı bizim adam var ya. Şeylerden. Warband çıplak oyuncularından bu adam. Adam bize cephe aldı amına koyayım.
Abo. Sıkıntı o zaman aga.
Ananı bana vurdu ya. Aa. Piç oldu piç. Ben Asaray'ın bedevi okçularından lan ben. Ananı sikeyim, adam altmış dokuz çaktım. Arkamdaki senin de. İyi arkamdaki.
Ha benim benim. Benim benim. Kaçma Ermeni kaçma.
Aha bana geliyor. Bana geliyor.
Ka- Kaçma Ermeni kaçma. Ermeni kaçma. Uy nasıl kestim ama. Öyle ya.
Hı? Ben lejyoner oldum amına koyayım.
Oğlum benim çok ping ya. Valla bak.
Tahs Tahsin yayını izliyor mu acaba?
Uy. İzliyor izliyor. <laughs> Ha bu şu an izliyor olarak gözüküyor.
İzliyorum lan tabii.
İyi iyi bari. <laughs> Boşuna gitmiyor bari.
Alo.
He he.
Aynen.
Duyuyoruz.
O kadar yayın açıyoruz size bari. Uy oğlum ben neyim lan?
Ali bir adam öldüremedin lan iki saattir.
Ha?
İki saattir bir adam öldüremedim.
Oğlum öyle deme lan, hiç ölmedim.
Ali ya
Üç defa öldürdüm adamı.
Ali yalnız var ya, oradan kaçmasaydın kafana balista gidiyordu amına koyayım.
Harbiden ha. Birisi mancınık attı orada.
Şey diyeceğim kanka. Hani sunucuların sesleri oluyordu ya, onları nasıl çıkarıyoruz?
Ananı sikeyim. Ali bug buldum amına.
Bilmiyorum.
<laughs>
Sen dur beş
Ne bug'ı buldun lan?
Hani surların arkasından şey atlıyor. Kılıcını sikeyim.
oluyordu. O
Oradaki sen misin? Bakayım Ali nerede? Bakayım Ali nerede?
Of, hepsi benim. Arbaletli benim.
Lan. Aga be tam önümde gitti biliyor musun?
Öldürdüm lan. Ama bunlar da çok kalabalık oğlum. Biz kendimizi birbirimizi bulalım.
Kardeşim boş yapma lan. Lan bizim adam dayağı yemiş bile amına koyayım. Hocam bir gel bakayım. Tanışalım seninle. Keşke tanışmasaydık.
Aa, Türk öldürmüş lan beni. Koray bu kahpeliğini unutmayacağım.
Ne öldürdüm?
Rusların içinde bu kadar adam varken beni öldürdün amına koyayım. Lan şunu alın. Aa! Dayı az önce çok güzel bir kill aldım.
Harbi mi?
Ha, göstereceğim sana onu.
Bize yirmi kişi <laughs> tek bir adama saldırıyor. <laughs> Harbiden yirmi kişi falan bizim.
Dönen yarak saldırısı yaptım adam amına koyayım.
Bahar. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bak dolabı, şekerde sanmış hapları.
Oğlum ben niye zıplayarak vuruyorum? Aa.
İş bitirmiş akşama action başlamış. Dişleri kasıl kasıl kasılmış. Yo Vato ya. üç iki bir Vato hoş geldin işte.
Hoppa.
Amına koyayım adamlar hep diliyor.
Oba. Hadi be, tek kalmışım.
Ah.
Ö- öyle güzel killer aldım ki sana göstereceğim bunu şeyden sonra.
Harbi mi?
Öyle güzelse gel başıma.
Kaldırat sevdamı.
O adam pusu kurdu amına.
Dönen yarrak.
Adam sana dönen yer yaptı hakikaten.
Selamünaleyküm. Abi yapma ya.
Oh yeah! Come on baby.
Tahsin'e veriyorlar galiba arkadan.
Evet. Öyle bir şeyler dönüyor galiba ya arkada.
Ben başkalarına veriyorum öyle.
Öyle mi olmuş kanka ya? Ha kanka öyle mi oldu Paris'eler öyle mi Ceyran'ın?
Hı hı.
Aha.
Kral, eğer bu video viral olursa benim sayemde haberin olsun.
Harbi mi lan? Arkada birilerine bir...
Hmm.
Anan abi kaçamadım. Çok kötü oynadım abi bu sefer ya. Ben böyle kalabalık ortamlarda iyi oynayamıyorum. O arkalayıp duruyorlar seni.
Asıl kalabalıkta oynanacaksın oğlum bu oyun.
Oğlum ar millet arkalayıp duruyor.
Bak böyle zıplayacaksın abi. Zıplarken mızrağı bir atacaksın. Ananı sikeyim adam tek. <laughs>
Al sana bombe.
Two thousand years later.
Üçüncü sesi duyduğumda Tahsin'in şeysi yandı.
Ha, Tahsin'den geliyor olabilir o zaman.
Amına koyayım ben konuşuyordum o zaman nefes alıyordum. Nefes alırken bile geliyor.
Abi dinozor burnu mu var amına koyayım, bu ne?
Şey, o-
<laughs> beş üç abi bu arada. beş iki üç ölme. iki asist.
Biz kaybedeceğiz galiba ya. Sen nesin?
Budur abi. Ben şu Türk'üyüm ama.
Sen nasıl tutur lan?
<laughs> Türk'üyüm bildiğim.
Belki
Hatta şöyle söyleyeyim sana. İlk sıralardayım bak. Aşağıda bakarsın şu sırada.
Dur lan dur.
Sonlar üçüncü şeyde. İlk sırada. Bayağı iyi oynadım yani bu sefer.
Kral belki Ragnar Lodbrok yaptı.
Aa bak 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 okçuya bak. Selamünaleyküm. Ah.
Belki Ragnar Lodbrok yaptıkların için ruhu yoluyla sana mesaj gönderdim.
Abi bizim bizim Sturgo uyuyor. Ali geldim Ali, dayan biraz.
Ananı avradım ya.
Ali!
Yetişemedim, yetişemedim dayı.
İntikamını alacağım Ali. Tabi beni sikmezse.
<laughs> Biraz zor olursun.
Tabi beni sikmezse. Aa! Aa!
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Erkek işi bu. <laughs>
Alo.
Alo.
Savaşın.
Alo.
Batanya'nın.
Amına koyayım.
İğrenç barbar Türkler, iğrenç barbar Batanyalılar abi.
Hmm.
Evet. <laughs> Hmm, diyor.
Bak bunu, bunu
Two thousand years later.
Oynasa alacağız her şeyi.
Ha. Oğlum ben ilk, ilk ondaydım lan ben.
tövbe ne diyorsun?
Bu kadar düşmemeliydim abi.
Kral nasıl konuşuyorsun oğlum ayıp bak.
Şu cıbılda Allah aşkına vurun be. Ulan keşke hayvan avcısı olsaydım.
Elizabeth Olsen mu?
Hayvan abi.
Jennifer Lawrence.
Uy kestim. Sen de gel. Ananı avradını ya. T R Barış otuz sekiz. Ona da buradan selam olsun. Tüm Barışlara selam olsun burada.
Görmeyecek de amına koyayım. Harbi lan, acaba şeyler ne düşünüyor ki böyle multiplayer'da video çıkan insanlar?
Konuşuyoruz yürü. Bilmiyorum ben hiç çıkmadım hayatımda. O yüzden.
Yo.
Ben de hiç çıkmadım.
Geçen çıktın ya yarak.
Ya oğlum ben <laughs> seninle birlikte çıktım ama hani mesela tesadüf eseri hani böyle bir video izlerken aa bu benim diyemedim ya.
Bir misafirdim, bir misafirdim.
Misafirdik abi. Ama mesela bir Bannerlord videosu izliyorum multiplayer böyle aa bu benim lan falan yapmadım hiç yani.
<laughs>
Sen niye Bannerlord videosu?
Anca klan videolarında falan böyle aa şu benim, şu ben değil miyim lan falan.
Bak okçu olduğum zaman tamam mı? Fight'ın ortasına doğuyorum. Böyle yakın dövüşçü olduğumda ebesinin amına gönderiyor beni oyun.
Evet, evet. Geçen bundan ben de müzdariptim ya bak sinirlerim yok.
Kral senin bilgisayarın nasıl? İyi mi?
yedi yüz otuz var.
Ne yedi yüz otuz? G T yedi yüz otuz.
He.
Başka bir
Şeyi kaldırır mı R D R ikiyi?
Hayır.
E, Cyberpunk?
Pek zannetmiyorum.
O da kaldırmıyor.
He?
Pek zannetmiyorum.
O da kaldırmıyordur oğlum. Red Dead Redemption'ı kaldırmayan bilgisayar Cyberpunk kaldırmaz yani.
Bir mi iki mi ama? Önemli olan.
<laughs> Bir neden bilgisayarda yok.
Cyberpunk bir, bir, iki mi var ama?
Ha, Cyberpunk'ı mı diyor yani?
He.
Red Dead Redemption var tamam.
R D R iki kaldırmaz ya.
Peki.
Oğlum ben bayağı güçlüyüm lan.
Sen şey videoları atsan oğlum. P U B G, ha, Steam ücretsiz. Normal P U B G Mobile değil. Normal P U B G. Videolar çeksene izlenir.
Ben P U B G oynamayı sevmiyorum kardeşim. Bizim Ali ile öyle bir takıntımız var. Biz şeyci değiliz.
Evet evet. O tarz oyunlar oynamıyorum abi.
Biz var adam olarak P U B G oynamamayı yemin ettik.
<laughs> Zamanında denedim ama abi.
Niye?
O oynamam abi. Yok.
Ben denemedim bile.
Oynanmaz.
Yeminimi bozmadım amına koyayım.
Harbi mi? Kral.
Sen de Ali gibi haçlı takıntıları olan bir insan mısın?
Ben Ali'den daha fazla takıntılıyım.
<laughs> Harbi mi?
Haçlılara.
Evet. Haçların taşağını yalarım.
Oğlum
Helal sana. İlk videoyu ben hala izlemedim bu arada. <laughs>
Allah belanı versin.
Videoda bunu da koyma da.
O, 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 onu <laughs> yok koyacağım amına koyayım.
<laughs> Ay yapma. Videoda gelen video izledim.
kanka benimle olan tüm sahneleri koy. Deli gibi izlenir video.
Bence de abi.
Senin arkada verdiğin videoyu koyacağım ben amına koyayım.
Koy.
King Eagle'ı kestim abi, hadi hayırlı.
Şey, kan görmeye dayanamayan Gamla Bannerlord.
<laughs> Kanka.
Gerçekte alın kılıcı savaşın deseniz savaşamazsınız. Benimle savaşın.
Ya abi git kardeşim ya. Gıt. Adam beni real'de hiç görmemiş, gelmiş bana laf atıyor ya.
Kardeşim kim ya?
Ne görmesin?
Oğlum ben kılıçla sen benim neler yaptın? Oğlum benim neyse ya, anlatmayacağım bunu.
Sen bir ara şey üretiyordun amına koyayım. Kılıç mılıç yapıyordunuz.
Arbalet. Ha, kılıç kılıç yapıyordum. Arbalet yapıyordum.
Ha hatırlı.
Adam gelmiş kılıç olsa elinde bir şey yapamayacak diyor.
Ya sen
Ben
sanki gören de yüz tane Moğol kellesini kesti sanacak ya.
Hı hı. E sen sen
Kar kardeşim ben şey yapıyordum.
kardeşimiz Orta Asya'nın böğründen girip böyle.
Viking baltası yaptıydım amına kendime.
Hmm.
Al işte.
Üstüne üstüne kuzgun dövmesi mi ne koyduydum amına koyayım.
Üstüne hilal dövmesi koysaydın lan.
Viking baltası diyorum, adam diyor ki hilal dövmesi.
Hilal dövmesi evet abi.
Ulu
Türkoğlu Türk biz.
Ulu Odin.
Ben olsam dördüncü Baldwin'in soyundan gelenlere verirdim ya.
<laughs>
Dördüncü bak kim oğlum?
Şey nasıl bilmiyorsun?
Lan bilmiyorum, efsane Kudüs kralı.
Ali götten verdiğini bilmiyordum.
Al işte.
Hani cüzdan hastası olan kulüp kralı.
Ne?
C- cüzdanlı la cüzdanlı.
Cüzdan
Ya oğlum Bahattin diyorsun lan.
Ha Bahattin.
Bahattin demedim mi?
Baldwin diyorum. Baldwin, Baldwin dedim.
Baldwin ha. Bahattin kim diyorum ben de. Baldwin desen oğlum ha.
Adam Baldwin dedi zaten.
Bahattin anladım abi. Oğlum şimdi savaşıyoruz ne alaka abi?
Senin kulağın.
<laughs> Bırakalım oyun oynamayalım direkt. <laughs> Sohbet muhabbet podcast açalım yani.
Şu anda oyun var ya döndü dönecek amına koyayım.
Bir dakika içinde zor abi.
Kim yeniyor lan?
Olursa güzel olur. Düşünsene birisi G G yazıyor böyle oyun son anda çıkıyor.
Ananı. Ot aldım, ot aldım, ot aldım.
Sana layık düşler Odin.
Odin'in amına koyayım. Hay amına ya.
Oğlum kurtarıyoruz lan. Yarım, yarım dakika içinde.
Cezalandırıldım amına koyayım. Abi. Yarım dakika içinde alabildiğinizi alın amına koyayım.
I don't know the new one.
Abi geliyorlar. Ananı sikeyim. Ucunda döner bu iş. Yok bok döner bok bok.
Harbiden.
Gitti gitti gitti. Bir anda toplaştılar ya gitti amına koyayım bütün iş.
Hadi arkadaşlar.
Harbiden ya. Vallahi. son dakikada ölmeyeyim bari.
Bu
sekiz saniye dayanayım lan.
Hadi lan alabilirsiniz lan. Hadi kardeşler.
Direkt bitirdik oğlum.
Ha Ali
Direkt
He?
kapanışı yap Ali.
bitirdik aga, şey yapacağız. Kapanışı yapalım abi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Ben yaparım.
Bak kulak bir dakika bir dakika kulaklıktan geldi o ses şimdi. Vallahi duydum. Kulaklıktan geldi.
Kulaklıktan mı geldi?
Evet.
Harbiden oğlum birisinden geliyor o zaman.
Hayır.
Bak yemin ediyorum.
Neyse evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
He.
Yani e, aşağıda bırakmamız olan Discord linkini de Discord linkinden de katılabilirsiniz ve biz sizle birlikte Bannerlord oynayabiliriz abi.
Bak çabuk kapat ben oyuna gireceğim. Bak rek reklamcı piç.
İyi günler, abone olmayı unutmayın.
Yaşa Yüce Odin.
Hadi bay bay.